Buradaki her bir şeker on milyar doları temsil ediyor. Şekerle anlatıyoruz ama borç meselesi tatsız bir konu. Başlayalım. Türkiye'nin cari açığının yıl sonuna kadar kırk milyar dolara ulaşması bekleniyor. Merkez Bankası rezervlerindeki brüt para ise yaklaşık yüz milyar dolar. Fakat bu rezervlerin tamamı kullanılabilir durumda değil. Bunun altı yedi milyar doları I M F'nin rezerv desteği. Yaklaşık yirmi altı milyar doları yabancı merkez bankalarıyla takas edilen miktar, kırk milyar doları ise altın. Yani rezervdeki yüz milyar dolardan bunları düştüğümüzde geriye yaklaşık otuz milyar dolar kalıyor. Türkiye cari açığını kapatmaya çalışırken bir yandan da dış borcunu ödemeye çalışacak. O zaman dış borç miktarını biraz inceleyelim. Türkiye'nin toplam dış borcu yüz seksen iki buçuk milyar dolar. Borçların büyük kısmı alınacak yeni borçlarla kapatılabiliyor. Yani şu kısmı borç alarak kapattık diyelim. Ancak ekonomistlere göre özel sektörün borcu özellikle kritik. Bunun on on beş milyar dolarının bir yıl içinde ödenmesi şart görünüyor. Bu durumda kırk milyar dolarlık cari açığa ödenmesi gereken özel sektör borcunu da eklediğimizde bulunması gereken toplam para elli beş milyar dolar. Buna karşılık yaklaşık otuz milyar dolarlık kullanılabilir rezerv var. Bu durumda farkı kapatmak için ne yapılabilir acaba? Türkiye'nin rezervlerini güçlendirmesi için bir şekilde dışarıdan para girişi sağlaması gerekiyor. İlk akla gelen turizm. Turizm gelirleri sayesinde yaz mevsiminde ülkeye döviz girişi oldu ama önümüz sonbahar ve kış. Turizm gelirleri mevsimle azalırken ısınma ihtiyacıyla birlikte enerji ithalatı yeniden artışa geçecek. Dolayısıyla Türkiye'nin yeni kaynaklar bulması gerekiyor.
Yani sizin bir dış finansman ihtiyacınız var. Cari açık ve çevrilmesi gereken borç. Nereden para gelecek dediğin zaman pek bir yer yok çok net olarak. Yani sermaye akımları anlamında Türkiye'nin çok fazla para çekmesi e, mümkün gözükmüyor. Çekemiyor zaten, görüyoruz bunu. E, o zaman rezervlere kalıyor iş. Dolayısıyla benim bu finansman ihtiyacımın ne kadarını ben bu rezervlerle karşılarım dediğiniz zaman e, matematik tutmuyor.
Ancak son günlerde rezervlerde yukarı doğru bir hareketlenme var.
Ama en son çok enteresan bir takım gelişmeler oldu. Brüt rezervleri bir on dört milyar dolar kadar e, arttı. Tabii bu biraz daha bize cephane verdi. Bunun tabii nereden geldiği falan ayrı bir tartışma konusu. Dolayısıyla burada hani bir zaman kazanma var ama hani bitti, tamam çok iyi döndü falan e, değil. Devam edecek. Yani bunu on milyarla on beş milyarla yedi yüz elli milyar dolarlık bir ekonomiyi e, döndüremezsiniz. Günü kurtarıyoruz ama bunu hep yarın pahasına e, yapıyoruz.
Akla gelen bir başka soru da şu. Bir ülke borçlarını ödeyemezse ne olur? Bunun iktisattaki karşılığı temerrüt. O zaman tekrar soralım. Bir ülke temerrüte düşerse ne olur?
Önce alacaklılarla masaya oturup müzakerelere girebilir. Birkaç seçeneği mevcut. Borçların vadesini uzatmak, alacaklıları faiz geri ödemelerinin bir kısmından vazgeçmeye ikna etmek söz konusu olabilir. Finans çevrelerinde bu sürece saç tıraşı deniyor. En son Yunanistan'ın borç krizi döneminde Atina hükümeti için uygulanmıştı. Bu da olmazsa moratoryum ilan eder. Yani borçlarımı ödeyemeyeceğim der. Ama bunun sonucunda da uluslararası finans sistemiyle ipler kopar ve sonrasında borçlanmak çok zorlaşır.
Türkiye bu süreçte hiçbir zaman borcunu, özel sektör borcunu özellikle kamuda tabii ödemiyorum demedi. Yani bu, bu kapasitesi de oldu. Gerektiği zaman I M F'yi çağırdı, gerektiği zaman program koydu. Türkiye hiçbir zaman bir aslında ödemeler dengesi krizini şöyle şu anlamda, yani ödemiyorum, borcumu artık çeviremiyorum şeklinde yaşamadı. Her zaman yaklaştı ama döndürdü kendini. <laughs>
Peki Türkiye rezervlerini arttırmak için ne yapabilir?
O doğru politikaları gerektiriyor. Onunla ilgili de hiçbir işaret almıyoruz. Yani doğru politikanın da ana şeyi, parametresi reel faizin pozitifce bir alana çekilmesi lazım. Yani bunun da olması e, mümkün değil şu andaki e, yönetimin yaklaşımı itibariyle. Bir iki tane e, önlemle, onunla bununla müdahaleyle e, bu işi döndürme şansı yok. Olumlu bir döngüyü başlatması gerekiyor. Yani ben doğru şeyleri yapıyorum, arkasında da siyaseten desteklenen bir iktisadi değişim var e, deyip Türkiye'ye tekrar e, para çekmek ve parayı tabii çok iyi yönetmek lazım. Bu olabilir, olmayacak bir şey değil. Tabii unutmayalım son bir şey. Şu andaki küresel ortam tabii iki binlerin başına göre çok daha zorlayıcı bir ortam.